POLİTİK HÜZZAM. Ah aşk! Kirpiklerim bir şelaleye set çekercesine kapanıyordu. Ve ben hiç kuş vurmadım Söğüt dalından sapanı yontup. Liberal ekonomiler ve yüreğimizdeki kominal rejim, Kürtajı noksan şehirlere doğuyor güneş. Avuçlarımda biriktirdiğim yağmura bir gökkuşağı iliştiriyor düşüm. Liberal ekonomiler demişken Leyla, aşk fabrikasyonu sekteye uğratır, kapanmaz cari açıkta. Nasıl ki kapanmaz yaralar, yeni yaralar üretmedikçe. Ve ben gökyüzünü hiç yetim bırakmadım bir kuştan. Aslında pek de işe yaramadı. Bir banka şube açtı semtimize. Bir cenaze vakurluğuyla seviyordum seni bunca hengamenin ortasında. Gölgesine rastlamışken bir biranenin hırıltısı vardı içimde. Göğsüme saplanmış bir minarenin, erik çalarken yırtılan gömleğim. Neyse. Hadi sinemin rızasını iliştirdim mızrağına da, bari kuzgun kuzgun bakma leşime. Sözüm yok zamanın arsızlığına da, neden özlemin ayarlı hep sabahın beşine? Ne olur bari uykularımı takma peşine. Bir gözlerine hayret ederdim, bir de anneannemin takma dişine. Pul sevmek cidden ahmak işi be. Adam Smith'in Allah belasını veriyordur eminim. Kul sevmek de cidden ahmak işi be. Şems'e rahmet yağıyordur eminim.
Kalabalıklarda ahmaktır sevgilim. Ben bir miting inanmışlığıyla seviyordum seni ve ben seni seviyorken faşizan sloganlara Kürdili Hicazkar bir name ekleniyor. Gönüllere çekiliyor flamalar. Kalabalık dağılıyor. Daha ben seni bulamadan. Ve bir Şubat sabahı önümü görmeme izin vermiyor pus. Bazen bir kelime birkaç anlama geliyor. Sen bir bana gelmiyorsun. Bazen bir kelime birkaç anlama geliyor. Sen bir bana gelmiyorsun. Gelmiyorsun.